Esselamu Aleyküm değerli izleyenlerimiz. Girne'ye bağlı Sadrazamköy'deyiz. Köyümüz Girne'nin batı ucu olan Koruçam burnunda bulunmakta. Coğrafi sınırları itibarıyla Kayalar, Koruçam ve Akdeniz köylerine komşu. Köyümüze Kayalar köyünden geçerek gelen Girne sahil yolu ile Çamlıbel ve Tepebaşı köylerinden geçen Güzelyurt Lefkoşa ana yolu ile ulaşım sağlanıyor. Köyümüz otuz haneli küçük bir köy olmakla birlikte yaklaşık on beş kilometre uzunluğunda bir sahile sahip. Balık tutmaya ve uçurtma sörfü yapmaya uygun. Köyde eski bir deniz feneri var. Köyümüzün Rumca ismi Livera iken bin dokuz yüz yetmiş altıda Sadrazamköy adı verilmiştir. Köyün yerlisi olan Sadrazam ailesinin soyadından nispetle konulmuştur. Bu aile Birinci Dünya Savaşı'nda İngilizlere esir düşen Türk subay ve askerlerinin Mersin'e geçmelerine yardımcı olmuş. bin dokuz yüz yetmiş dört yılı öncesinde mücahitlerin Kıbrıs'a getirdiği silahların taşınmasında da rol alan ve mücahitlere destek veren önemli bir aile. Bu aileden Ahmet Sadrazam Rumlar tarafından şehit edilmiş. Sadrazamköy, Kıbrıs'ın birçok doğal güzelliklerine ev sahipliği yapıyor. Buraya kuş gözlemciliği, avcılık, olta balıkçılığı yapmaya gelenler tarafından da çok seviliyor.